Εγώ να πω μια καλημέρα. Είμαι η Νεφέλη Μεγ, είμαι podcaster, νομικός, ζω στην Αθήνα και είμαι πολύ χαρούμενη που θα σας μεταφέρω τον παλμό της πόλης.
Merhaba arkadaşlar, adım Kosta, soyadım Arslanoğlu. Yunanistan'dan sesleniyorum. İşimiz emlak danışmanlığı ve uzmanlık alanımız yatırım yoluyla oturum izni. Yunanistan'da yaptığınız yatırımların sadece oturum izni bacağından değil, burada yaptığınız yatırımların çevresinde dönen ekosistem, siyasal sistem, günlük yaşam, bunlarla alakalı bilgi verilmesi gerektiğini düşünüyorum artık. Bu konuda ben çok iyi değilim. Onun için bu konuyla alakalı bir uzman bulduk. Nefeli, Nefeli avukat, gazeteci, genç yaşına rağmen çok başarılı. Geçen sene seçimlerde Kyriakos Mitsotakis'le röportaj yapan az insandan bir tanesi. Yunanistan'ın nabzını çok iyi tutuyor. Podcastları var. Yunanca dinlerseniz bir şey anlamazsınız. Bu işi bir profesyonel size aktarırsa bence daha iyi. Çünkü o Yunanlı. Ben e, Türkiye tarafından bakan e, bir insanım. Orada doğdum, orada büyüdüm. Oranın kültürünü aldım. Bir Yunanlı'nın, çünkü e, genç bir kız, e, bütün gençleri toplayınca Nefeli çıkıyor. Her hafta, her pazar günü, bugün pazar, şu anda Alimos'tayız. Alimos Marinası'ndayız. Hava çok sıcak. İnşallah kam- kameralar patlamaz. Başlıyoruz.
Ο Κασελάκης κέρδισε τις εσωκομματικές εκλογές του ΣΥΡΙΖΑ, ο οποίος είναι ένα underdog, δεν ξέραμε από πού μας ήρθε, δεν ξέρουμε τίποτα για αυτόν, φαίνεται ότι είναι φυτευτός από τον Αλέξη Τσίπρα και κέρδισε τις εκλογές του ΣΥΡΙΖΑ.
Son iki haftadır Yunanistan Syriza'nın iç seçimlerini konuşuyor. Tsipras istifa etti aldığı yenilgilerden dolayı. Parti başkanı seçimi söz konusuydu. Ahçıoğlu diye bir hanımefendi vardı. Eski, yeni, yeni, genç, çok çok uzun seneler değil ama partinin içinde yaşayan birisiydi. Onun yanına Kaselakis diye, Stefanos Kaselakis diye birini getirdiler. Türkiye'de duyuldu bu. Biz geçen hafta bu programı yapacaktık ancak be- beceremedim. Stefanos Kaselakis, Stefanos Kaselakis şöyle söyleyeyim, sıfırdan böyle paraşütle inmiş gibi geldi partiye. Son bir ay propaganda yapıldı, çalışmalar yapıldı ve geçen hafta partinin başkanı Stefanos Kaselakis oldu.
Από τα δεκατέσσερά του είναι στην Αμερική.
on dört yaşından beri Amerika'da yaşıyor.
Τελείωσε σε Ivy League πανεπιστήμιο το University of Pennsylvania.
Pennsylvania. Pennsylvania çok enteresan bir yer. Ee, böyle her türlü şey oradan e, çıkıyor. E, Pennsylvania'da üniversite bitirmiş.
Δούλεψε στην Goldman Sachs
Goldman Sachs'ta çalışmış.
και όπως λέει δεν του άρεσε το κεφάλαιο και απο...
Dediği gibi kapitalist düzen e, hoşuna gitmemiş. Kapitalist.
αποφάσισε να γίνει αριστερός.
Ve e, solcu olmaya karar vermiş.
Και να πάρει προσωπικό δάνειο
E, kişisel bir kredi almış. Kredi almış.
προκειμένου να ασχοληθεί με τα ναυτιλιακά.
Armatör olmak için kişisel bir bir kredi almış bankalardan. Τι ποσό ήταν αυτό το δάνειο;
Ε, εβδομήντα εκατομμύρια.
yetmiş, yetmiş milyon bir yetmiş milyon dolarlık bir kredi vermişler. Siz de gidin, size de veriyorlar. Amerika herkese yetmiş bin, yetmiş milyon euro veriyor.
Όπως λέει ο ίδιος,
Kendisinin söylediği gibi
ήρθε στην Ελλάδα χωρίς τα χειμωνιάτικά του, γιατί δεν περίμενε ότι θα κάτσει.
Yunanistan'a kışlık giysilerini bile almadan gelmiş.
Οπότε τώρα που, που, που βγήκε πρόεδρος του ΣΥΡΙΖΑ,
Şimdi şimdi e, Syriza'nın başkanı oldu.
πρέπει να γυρίσει στην Αμερική να φέρει τα ρούχα του.
Amerika'ya gitmesi lazım, giysilerini alması lazımmış. Evet.
Το πιο τρελό είναι ότι πρέπει να πάει στο στρατό τώρα.
Ha, şimdi problem şu, askere gitmesi lazım Yunanistan'da.
Και ζήτησε να πάει σε ακριτική περιοχή στην Ελλάδα.
Ha, Yunanistan'ın sınır bölgelerine gitmek istemiş. Orada da bir e, M H P damarı var.
Το καθεστώς εδώ είναι ότι πρέπει να κάτσεις εννιά μήνες σε ακριτική περιοχή.
Yunanistan'daki durum şu, askere gitmek için, yani orada askere gitmen için, orada askere gitmen için dokuz ay orada yaşaman lazımmış.
Σε ακριτική.
Yani sınıra yakın yerlerde yaşaman lazımmış.
Αλλά ο Κασελάκης θα κάτσει είκοσι μέρες και τα υπόλοιπα θα τα πληρώσει.
Ama o yirmi gün kalacak ve hepsini de ödeyecek. Είναι πλούσιος.
Ε, ναι, είναι.
Ναι, αλλά άκουσα ότι έδωσε πουρβουάρ για τις πίτσες δύο ευρώ. Είναι αλήθεια.
Είναι αλήθεια αυτό.
E, parti e, seçimlerinde, <laughs> seçimlerdeki kampanya esnasında e, pizza, e, yani zengin mi diye sordum.
Τσιγκούνης.
Piz, seçim zamanı e, pizza e, sipariş etmiş. E, yaklaşık e, on yirmi tane e, pizza gelmiş. Adama da iki euro vermiş. Herkes bunu konuşuyor. Cimri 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 diye.
Α, ανοιχτά ομοφυλόφιλος.
Aile durumunu. Hı. Gay.
Ωραία, είναι ανοιχτά γκέι. Έχει ένα σύντροφο τον Τάιλερ.
Tyler adında bir erkek. E, şimdi τι είναι σύζυγο, τι ποιος είναι; Yani evet, bir, bir Tyler ve Stefan var.
Ε, δεν ξέρω αν είναι παντρεμένο. Νομίζω ότι είναι παντρεμένο. Έχουν σύμφωνο, κάτι έχουν. Ο οποίος όμως Τάιλερ είναι ρεπουμπλικανός.
Μάλιστα.
Και σημαίνει ότι είναι συντηρητικός, που είναι λίγο contradiction.
Tyler e, Trump Trump Trump'ın yanında, Trump'ı destekleyen bir adam.
Τραμπικός.
E, burada tabii e, muhafazakar biri Tyler. E, şimdi Stefan e, sol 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 görüşlü diyelim. E, η ελληνική κοινωνία πώς πιστεύεις ότι
Το δέχτηκε.
το, δέχ, το δέχτηκε, δεν το δέχτηκε, πώς πάει δηλαδή;
Εγώ νομίζω ότι έχουν κάνει ένα βήμα, αλλά δεν θα μπορούσα να τον δω παραδείγματος χάρη ακόμα πρωθυπουργό της χώρας παραδείγματος χάρη.
Ee, Yunan halkı bunu kabul eder mi diye sordum. Ee, bir adım attılar diyor. Ee, ama Yunan halkının bunu kabul edip, yani başbakan olup ol, olmayacağı konusunda Çekinceleri var Nefeli'nin.
Ο ΣΥΡΙΖΑ να πούμε ότι είναι αριστερό κόμμα.
Syriza sol bir parti. Ee, Syriza Çipras'ın partisi. Syriza ile alakalı çok şey anlatabilirim. Günlerce e, yayın yapabiliriz. E, şu anda Syriza, yani sol partilerden şu anda Syriza var. E, eski PASOK Kinal var. Onun başında da Androulakis diye bir adam var.
Ωραία, αλλά έχουν ξεκινήσει ήδη να διασπώνται ε, μέσα στο κόμμα του ΣΥΡΙΖΑ, μαλώνουνε τώρα που βγήκε ο Κασελάκης.
Syriza e, tabii e, eski parti e, e, partinin bazı, partinin e, alt e, tabakası. E, Kaselakis'i çok e, kabullenmiş gibi gözükmüyor. Partinin içinde kavgalar başladı.
Ο Κασελάκης ζήτησε από την Αχτσιόγλου να αναλάβει κάποια σοβαρή θέση.
Kaselakis Ahçıoğlu'ndan önemli bir yer almasını istedi. Yani yardım, birlikte çalışalım, partiyi birlikte büyütelim tarzında bir yaklaşımı var. Ne?
Και Αχτσιόγλου, που ήταν ε, και η συνυποψήφια του στο κόμμα, είπε είμαι πολύ κουρασμένη και δεν θέλω.
Ahçıoğlu da rakibi olarak ben çok yoruldum demiş ve istemiyorum seninle çalışmak demiş.
Ουσιαστικά τον αφήνουν να εκτεθεί.
Şimdi bazı teoriler var, bazı e, düşünceler var. Kaselakis niye geldi? Evet, bazıları diyor ki Çipras bunu öne e, koyun gibi e, ortaya attı ki e, başarısızlığı unutulsun, e, istediği gibi geri dönebilsin diye. Που νομίζω ο Πολάκης τον, τον, το βοήθησε πάρα πολύ.
Είναι Πολάκης, Πολάκης, Τσίπρας και Παπάς.
Polakis diye yani e, ne? Polakis, Çipras ve Papas, bu üç kişi Syriza'nın e, eski yönetiminin e, başkanları diyeyim. E, Polakis çok maskülen bir adam. Böyle silah, bu geylere çok e, e, tahammülü olmayan, e, böyle bizim ağır abilerden e, bir e, abi Polakis. Polakis de çok yardımcı oldu e, Kaselakis'e. Papas e, enteresan bir adam. E, çok yorum yapmayayım. Çipras'ın yanında e, Çipras'ın alter egosu gibi e, davranan, e, bütün sistemi e, tilki gibi bir adam Papas.
Ωραία. Ε, από αυτούς τους τρεις λοιπόν συντηρείται ο Κασελάκης.
Ha, e, Kaselakis ise bunlar yardım ediyor. Polakis, Papas ve Çipras üçlüsü bu adamı o, o, buraya getirdi. Yani ne olacağını düşünüyorsun diyorum.
Περιμένουμε τώρα το συνέδριο του ΣΥΡΙΖΑ, πότε θα γίνει,
E, genel e, kurulu olacak e, Syriza'nın. Syriza'nın e, genel kurulu. Ha, şu anda da e, mahalli seçimler var.
που είναι και πολύ σημαντικές για κάποιες περιοχές.
Bunlar da çok önemli. Çok çok önemli. Bazı bölgeler için gerçekten çok önemli. Çünkü e, burada e, çok büyük felaketler yaşandı. E, Daniel kasırgası, İlyas e, kasırgası. Bunlar e, Yunanistan'ı sel alıp götürdü. E, Yunanistan'ın e, tarımsal üretimiyle alakalı gerçekten çok büyük bir zarar var. E, bu şu demek, Yunanistan'a geldiğiniz zaman e, Grek salatayı artık bence iki katı e, fiyata yiyeceksiniz.
Για τις ντομάτες είπες.
E, <laughs>
Για την αλήθεια. Ευρώ το κιλό.
yani buradan zarar gören şeyler bütün tarımsal ürünler, Bal, e, hayvancılık, e, tarım, e, bütün bu konularda zarar gördü ve tekli, tekli bir zarar değil bu. Yani insanların düzeni bozuldu. E, dolayısıyla e, bu bir senelik bir şey değil. Bunun geriye dönebilmesi için gerçekten çok büyük bir zaman geçecek.
Αλλά αισχροκερδούνε στην Ελλάδα με το λάδι.
Τι λες τώρα; Κακίες.
Γιατί στην Ισπανία δεν είναι κακές. Γιατί στην Ισπανία είναι...
Diyor ki bundan diyor fayda sağlıyorlar. Aynı sistem bütün galakside aynı. Türkiye'de ne oluyorsa Yunanistan'da da bu oluyor. Bazıları diyor ki Türklerle Yunanlılar çok benziyor. E, bence benzemiyorlar. Bütün dünyada insanlar aynı. Ee, insanlar değişik kategorilerde, akıllılar, aptallar, çalışkanlar, tembeller, e, iyi niyetliler, kötü niyetliler. Yani bunun Türklerle Yunanlar birbirine benziyor diye e, bu Almanya'da da olabilir. Bunu kötü kullanan insanlar var şu anda. Ve e, fiyatlar feci arttı. Özellikle yağ. Yağ konusunda gerçekten bu kasırgalardan ziyade üretim konusunda çok az bir üretim oldu. E, son iki sene. Dolayısıyla yağ da e, sanki bir e, borsa hisse senedi gibi e, iki katına artacak. Το λάδι θα αυξηθεί πάρα πολύ πιστεύω.
Ναι. Ναι, εγώ δεν μαγειρεύω με λάδι, οπότε είμαι safe.
Με τι μαγειρεύεις;
<laughs> Δεν τα, δεν χρησιμοποιώ λάδι.
Yağ kullanmıyorum diyor.
Ένα κουταλάκι του γλυκού στη χωριάτικη.
Şey gibi <laughs> ben <laughs> ben on euroluk benzin koyuyorum mantığı.
<laughs> Συμφέρω.
Ee, Okey.
Λοιπόν.
Μαγειρεύεις καλά πιστεύω.
Ε, καλά, ναι, ναι, ναι. Για τα γούστα μου.
İyi yemek pişiriyormuş diyor.
Ε,
Göreceğiz. Not almış Nefeli.
<laughs> τα σημείωσα. Θα ξεχάσω. Μισό. Είπαμε για τις εσωκομματικές. Α, πολύ σημαντικό. Είχαμε ένα περιστατικό με τον Κασελάκη,
Kaselakis'le alakalı tekrar geri dönüyoruz Kaselakis'e.
ο οποίος έκανε κάτι σαν παρκούρ σε ένα σχολείο για άτομα με αναπηρία.
Kaselakis çok enteresan bir adam. Ee, ya çok e, saf davranıyor ya da e, gerçekten e, her şey ses getirmek üzerine kurulu. E, medya tarafından acayip bir şekilde e, öne çıktı. Sanki medya tarafından ortaya çıktı gibi. Yani sosyal medya, gazeteler, e, bilmiyorum, şöyle bir şey yaptı. Bir engelli okulunu ziyarete gitti e, Stefanos Kaselakis.
Ωραία. Ε, τον κράξανε όλοι, ε, δηλαδή τον βρίζανε αυτά και αυτά.
Γιατί?
Γιατί και καλά, εγώ δεν συμφωνώ με αυτό, θα πω γιατί, ε, ότι δεν δείχνει ευαισθησία ως προς τα άτομα με αναπηρία.
Şimdi şöyle bir şey oldu. E, videosunu bulursam eklerim, bulamazsam anlattığım gibi e, dinleyin. E, bu bir engelli okulu ve e, engelli e, Engelli bölümü var. Yani yukarı çıkıyorsun. Orada bir e, yer var. Oradan e, yukarı gidiyorsun. Onu takip etmedi. Gitti e, parmaklıkların arasından sanki parkur yaparmış gibi e, geçti. Bu, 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 bu konuda da Yunanlılar çok tepki gösterdi. E, hoşlarına gitmedi. Sanki yani e, saygı duymamış gibi e, bir görüntü oldu. Çok enteresan bir adam gerçekten. Yani e, Türkiye'de de e, haberleri çıkacak. Belki de çıkmıştır. Bazı müşterilerimden bir tanesi mesaj attı bana Cix diye. Valla Cix mi, e, çok mu akıllı, çok mu aptal bilmiyorum. E, şu anda herkes e, bunun bir başarısızlık olduğunu söylüyor. Tabii buna benzer şeyler Yunanistan'da yaşandı. Yani Pangalos, e, Avramopoulos için e, boş adam diye çıktı. Ondan sonra Avramopoulos gerçekten e, çok e, önemli bir insan olduğunu e, gösterdi. Yunanistan'da biraz genel çerçeveden bakalım. E, hem geçen haftayı konuşalım hem de bütün resmi görebilecek bir e, bilgi e, vermeye çalışalım. Yunanistan'daki partiler
Εκλεγμένα.
seçilmiş.
Ωραία. Η Νέα Δημοκρατία που είναι το κυβερνών κόμμα.
Yeni Demokrasi Hareketi şu anda başta bulunan Kyriakos Mitsotakis tarafından, e, evet sağ bir parti, Kyriakos Mitsotakis'in partisi, Yeni Demokrasi Partisi.
Δεξιό κόμμα. Μετά, ΣΥΡΙΖΑ που είναι αξιωματική αντιπολίτευση.
Syriza var, bizim C H P gibi sol, e, başarısızlıkları artık kendini aşmış bir parti.
Αριστερό.
Yani ana muhalefet partisi Syriza. Ben de şimdi bu terimleri çok iyi bilmiyorum. Yavaş yavaş öğreneceğim. Ee, biraz sabır gösterin. Gazeteci değilim.
Πασόκ Κινάλ.
PASOK Kinal var. Eski PASOK'un e, adamlarının toplandığı sosyal demokrat bir parti.
Σοσιαλδημοκρατία.
Onun, bunlar da solcu. Bunun da başı Androulakis. Yani şunu söylüyorum.
Θα σου πω.
Kaselakis bence bir sonuç. Ee, şimdi çok ağır bir örnek olacak ama Hitler de bir sonuç. Ee, Mitsotakis de bir sonuç. Merkel de bir sonuç. Yani oraya e, gelene kadar ki e, duruma ve e, ona oy veren insanların e, psikolojisine ve düşünce sistemine bakmak lazım. Yani burada yanlış olan şey Kaselakis'in ortaya çıkması değil, Kaselakis'in seçilmesi.
Τον.
Nefeli diyor ki e, bu e, bir cezalandırma sonucu değil, e, değişik olanı seçtiler ve e, e, bu şekilde e, devam etti ki bence ben buna çok fazla ben buna çok fazla e, ihtimal vermiyorum. Yani e, şu anda e, bana göre e, Syriza e, dağılmak üzere e, ve e, son okey'e dönüyor bence. Diyor ki Androulakis eğer e, bu fırsatı e, değerlendirebilirse, iyi değerlendirebilirse kendisi ana muhalefet partisi olabilir.
δεκαπέντε.
PASOK'tan Syriza'ya e, iki bin on beşte çok giden çok giden kişi olmuş.
Τώρα αυτοί σιγά σιγά επιστρέφουνε.
Şimdi bunlar geri dönecek.
Οπότε και οι, οι εναπομείναντες θα πάνε στο Πασόκ.
Bence her ikisi de puan kaybedecek. İkisi de zarar görecek. Bana göre. Bana göre. Androulakis, Andrea Papandreou gibi davranmaya çalışıyormuş. Onun tarzında ilerliyormuş. E, diyor ki hiç kimse böyle bir şey istemiyor. Hiç kimsenin isteği aslında böyle bir şey değil.
Ναι.
Giritli, Giritli, Giritli.
Θα μπορούσε να αποβάλει αυ...
Giritli. Girit bizim Karadeniz gibi. Karadeniz uşakları nasıl? Ee, Karadeniz'de. E, Girit'te de böyle muhafazakar bir halk var. İşte bıçak, silah, e, kavga, gürültü. E, öyle bir halk Giritliler. E, herkes e, şunu söylüyor yani e, Giritli seni severse sever, sevmezse e, kaçmaya kaçmaya bak e, diyorlar. Giritliler biraz sert bir kültür.
Να πάει το κάπα κάπα έψιλον, κομμουνιστικό κόμμα, σταθερά χρόνια, <laughs> το πέντε τοις εκατό.
K K Epsilon, e, Komün, e, Yunan Komünist Partisi. P D F'ta.
Ε, και εκεί με πέντε, τώρα πόσο πήρε, εφτά; Δεν πέφτει κάτω από το πέντε ποτέ.
beş ile yedi, yüzde yedi, yüzde beş ile yüzde yedi. E, inmiyor ama böyle kemikleşmiş betonarme bir oyu var.
Θέλουμε εδώ ένα κομμουνιστικό θύλακα.
Yani komünist bir parti isteniyor Yunanistan'da. Yunanların çoğu zaten bence e, beyinlerinin bir tarafında bir komünizm, bir sosyalizm çipi var. E, onu e, sürekli yaşatıyorlar ama e, hayat alışkanlıkları kapitalist.
Έχετε Κυριάκος Βελόπουλος με την Ελληνική Λύση.
Velopoulos var, e, Elinikilisi.
Δεξ, ακροδεξιό κόμμα, συνωμοσιολογικό.
Süper sağ bir parti. M H P'den daha da sağda duruyor bana göre.
Δεν
O da ekstrem bir kişilik. Onu da değerlendiririz ileride.
Οι Σπαρτιάτες.
Spart- Spartalılar diye bir e, parti var.
Επίσης είναι.
E, eski Altın Şafak e, Spartalılar olmuş. E, onlar da süper sağ bir parti. Niki Partisi var ondan sonra.
Η Νίκη που είναι πολύ χριστιανικό κόμμα.
Çok e, Hristiyan demok... E,
Όχι democratic. Χριστιαν...
ha, Hristiyan. Hristiyan bir parti. Demokrati, demokrati değil.
<laughs> Δεν είναι democracy.
Okey.
Ακροδεξιά. Και Πλεύση Ελευθερίας
Ondan sonra Plevsi. Ben bunları ilk defa duyuyorum arkadaşlar.
με τη Ζωή Κωνσταντοπούλου.
Plevsi. Aa, Zoe Konstantopoulou eski e, Syriza.
Ήτανε στο ΣΥΡΙΖΑ.
Syriza. O da manyak bir kadın. Böyle eli maşalı bir teyze.
Ήτανε πρόεδρος της Βουλής επί ΣΥΡΙΖΑ.
Şimdi e, Konstantopoulou e, aslında sol bir parti. E, ancak söylem itibariyle e, sağa kayan bir parti. Yani Yunanistan'da partiler e, başka bir şey gösteriyor, başka şeyler söylüyor, başka şeyler yapıyor. Yani son e, dönemde Yeni Demokrasi Partisi Kyriakos Mitsotakis yaptığı şeylerle sol bir partinin yapacağı şeyleri yapıyor. E, Syriza e, seçtiği adamlarla sağa doğru kaydığını gösteriyor. Konstantopoulou sol bir parti o, o, olmasına rağmen en sağ partiden e, bu Altın Şafak Partisi'nden bazı insanlar çok büyük bir destek verdiler. Bütün olay bence merkezden pay kapma, kap, pay kapma üzerine kurulu. Şu anda diyor ki merkez hiç kimse tarafından temsil edilmiyor.
Τώρα.
Dedik eskiden eskiden e, temsil ediliyordu diyor.
Παλιά αντιπροσωπευότανε. Είχαμε το ποτάμι.
Potami vardı. Stavros Theodorakis diye bir adam vardı. O, o da e, Potami diye e, bir partiydi. O da enteresan bir şekilde çıktı. Çıktığı gibi e, Ortadan kayboldu. Yine e, gazeteciliğe döndü. Gazeteci değilim, tekrar söyleyeyim. Gazeteciler linç edecekler biliyorum. Çünkü ben onları e, emlakçılık yapmakla suçluyorum. Onlar da diyecekler ki sen de gazetecilik yapıyorsun. Recep Tayyip Erdoğan'la e, Mitsotakis karşılaşmasından sonra e, Yunanistan'da çok fazla şey konuşulmadı.
Έχει εδώ ένα άρθρο γι' αυτό.
E, bununla alakalı bu bana biraz garip geldi. Yani şu anda o kadar görüşme yapıldı, gittiler geldiler. Bununla alakalı herhangi bir şey yapılmıyor, e, söylenmiyor. Hiç olmazsa burada söylenmiyor. E, bugün e, gazetede, Kathimerini gazetesinde e, iki sayfalık haber var Türkiye ile alakalı. Bir de Abdullah Gül'ün e, haberi var Kathimerini gazetesinde. Bir sonraki haftaya e, kadar e, iyi, iyi, iyi olun.
Να είστε καλά.
Yunanistan'da böyle, biz burada e, kendine iyi bak, kendine dikkat et tarzında telkin edici şeyler söylemiyoruz. İyi vakit geçir, iyi ol diyoruz. E, e, evet arkadaşlar, e, bir sonraki videoda görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.